Arkadaşlar deprem oluyor. Çök-kapan-tutun yapalım. Arkadaşlar sarsıntı geçti. Lütfen duvar diplerinden başımızı koruyarak dışarıya toplanma alanına çıkalım.
Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır. AFAD tatbikat bilgilendirmesidir.
Malum olduğu üzere bugün Düzce depreminin seneyi yıl dönümü, seneyi devriyesi. Hem bugünü anmak hem de depremlere karşı, afetlere karşı hazırlıklı olmak açısından bugün bir deprem tatbikatı gerçekleştirildi. Biz de Kütahya ili olarak Valimiz, AFAD Müdürlüğümüz, Gençlik Spor Müdürlüğümüz, Müftülüğümüz, tüm kamu kurumlarımız ülkemizin geleceği olan gençlerimizin yaşadığı kredi yurt binamızı tercih ettik. Ama tabii bu tatbikat vatandaşlarımızın da duyarlı açısından tüm Türkiye'de, tüm evlerde, kamu kurumlarında her yerde gerçekleştirildi. Çünkü afetler ülkemizin bir gerçeği, ülkemiz fay hatları üzerinde bulunuyor. Geçmiş felaketlerde de bunu gördük. Ama hem kurumlarımızla hem de vatandaşlarımız ve gençlerimiz de bu afetlere hazır olmak açısından bu tatbikatlar büyük önem arz ediyor. Bugünkü tatbikat da başarıyla tamamlandı. Ben bundan dolayı emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Allah böyle benzer afetler vermesin. Tekrardan hayatını kaybeden hem deprem mağdurlarına hem de bu kurtarma faaliyetlerinde görev alan güvenlik ve AFAD personellerimize rahmetle anıyorum. Hazırlıklı bir toplum, modern bir toplumdur. Eğitimli bir toplum, modern bir toplumdur. Önemli olan eğitimli olmak diye sözlerime son veriyorum. Sizlere teşekkür ediyorum.
Ülkemizdeki tüm afetlerde can vermiş, ruhunu sana teslim etmiş mümin kardeşlerimizin.